Bir filo yöneticisi olan Murat Bey ile tanışın. Murat Bey şirket araçlarının gerekli tüm işlerini gerçekleştirmek ve ödemelerin yapılmasından sorumlu. Ancak Murat Bey'in bir sorunu var. Murat Bey her ihtiyaç anında yetkili servis, özel servis, cam servisi, lastik değişim noktası, yedek parçacı ve ikame araç bulması gerekiyor. Bunun için ciddi zaman ve efor harcıyor. Ayrıca tedarikçilerle yapılan anlaşmaları kayıt altında tutmak, gelen faturalarla anlaşmaların uygun olup olmadığını karşılaştırmak, faturalardaki fiyatların orijinal fiyatlarla farkını ölçmek, ilgili parçanın değişiminin kontrolünü yapmak, Murat Bey'i içinden çıkılmaz sorunlar ve büyük bir iş yüküyle karşı karşıya bırakıyor. Murat Bey filosuna hizmet vermenin daha verimli bir yolunu arıyordu. Filomabağlan ve içerisinde yer alan pazar yerlerini buldu. Filomabağlan içerisinde entegre bir şekilde çalışan Türkiye'nin yetmiş ilinde otuz beş farklı marka araç için dört yüz yirmi yetkili ve özel servis, yüz seksen beş hasar onarım servisi, yetmiş cam değişim noktası, iki yüz elli yedek parça tedarikçisi ve yüz altmış yedi farklı ikame araç noktası bulunuyor. Hem de en özel indirim oranlarıyla birlikte. bin yüz farklı tedarikçinin en özel şartlarıyla katılmış olduğu yedi farklı pazar yerini Türkiye'nin en büyük otomotiv satış sonrası pazar yeri olarak adlandırıyoruz. Murat Bey gününü telefon ve fatura yığınları arasında geçirmek yerine en modern filo yönetim yazılımına ve Türkiye'nin yetmiş farklı ilinde dört yüz yirmi adet yetkili ve özel servisin özel indirim koşullarına anında ulaşır. Bu sayede iş Murat Bey'i değil, Murat Bey işi kontrol eder. Araç sürücüleri en kısa zamanda en doğru hizmete ulaşır, Murat Bey'in şirketi ise geniş servis ağı ve özel indirim koşulları sayesinde maliyet avantajı sağlamış olur.